Yorgunum çok. Kafam dönüyor, uğulduyor. Üşüyorum. otuz sekiz buçuk ateş. Bana bu kadar itibar ediyorsunuz. Ben de diyorum ki ya Rabbel Alemin, bu kadar müminin kalbini celbeden adamı cehenneme atmazsın inşallah. İnşallah ben size bir menfaat sağlamıyorum ki kapı baca dolu, aşağılar dolu. Hak ve hakikat namına bir şey öğrenmek için geliyorsunuz. Ve en fazla muhtaç olduğunuz, ben korkusuz konuşuyorum. Korkusuz. Ne olacak? seksen beş yaşına kadar yaşadım. İdam edilmem ama edilsem ne çıkar? Buradan da ilan ediyorum. Ben yaşadığım kadar yaşayacak değilim. seksenden gidiyorum. Mustafa Kemal'e zerre muhabbeti olan cenazeme gelmesin. Vasiyetimdir. Yeri geldi söylüyorum. Ona zerre muhabbeti olanla benim dünyada ve ahirette bir alakam olamaz.